Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynayacağız. Eğer bitirirsek de bitireceğimizi düşünüyorum. Chapter 2'yi çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu müziği çok özlemişim. Neyse. Harbi ben bu müziği çok özlemişim. Önce birkaç kere bitirdim. Çok da iyi hatırlamadığım söylenebilir. Yani 2-3 yıllık falan oyun oluyor kendisi. Hay diyelim. Benim de hemen. Lan. New game. Hadi bakalım. Bu değişik yaratıkacağız. Evet, hikayeyi anlamak için şey yapalım.
The most incredible doll ever. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little
Ses az gelebilir.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. I believe. Just watch.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu. Hikayeyi gösterecektim size, video vardı. Ama maalesef ki şey olduğundan bir bug oldu herhalde. Neyse, çok da gerek yok aslında. Şimdi buraya atacaktık değil mi? Şöyle gidelim. Şuradan trenlere bakıyorduk herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bakıyorum. Yeşil, pembe, yeşil, pembe, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Demek yanlış hatırlamıyormuşum. Aklımda yeşil vardı ama sadece yeşil. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, yanlış yapmamışız. Ama yıkabiliyor muyum? Aldık. Şöyle koyalım. Hemen canlı olsun. Bu Poppy. Bu Poppy arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Galiba görüntüyle alakalı şeyler bozulmuş. Yani veya bilmiyorum. Bu oyun Poppy Playtime Chapter 1 ve Chapter 2 şey oldu. Play Store'dan bir neden yüzünden kaldırıldı. Chapter 3'ü bekliyoruz. Çıktı ama mobil çıkar mı bilmiyorum. Büyük bir ihtimal çıkarırlar. Evet, mavi kolumuz geldi. Bilmeyenler için Huggy Wuggy diye bir oyuncak var. Yani Huggy Wuggy artık neyse. Eğilerek geçelim. Böyle kapıları falan açıyoruz. Evet, oyun kaydedildi. Daha doğrusu kaydediliyor. Tamam, açılabilsin. Oyun kaldırıldığı için böyle sorunlar çıkabiliyor. Ben de zar zor indirdim çünkü. Bir de ikinci oyunu görürsün. Spider-Man gibi oradan oraya atlayacağız kollarla mesela. Şurada tutunma yeri var. Öyle düşünüyorum. Çok güzel olacak. Hadi ya, açıl ya. Dur, açılana kadar ben tam da kapatacağım da şey yapayım. Ay. Evet, manyak oyuncağımız bu. Oğlum nasıl canavar ya? Çok değişik duruyor. Uy. Evet, şimdi elektrik patlayacak böyle. Hop. Şurada anahtar düşürüyor bu. Alıyoruz. Al, açıyoruz. Gidiyoruz. Ondan sonra dur burada değil mi? Şurası.
Şey oldu. Tamam. Şimdi biz nereden çıkacağız? Şöyle gidelim. Oo, wow. Nereye gitti acaba bu? Kendisi kaçıyor elektrik gelince. Neden bilmiyorum. Elektrikli bir canlı mı bilmiyorum. Burada çok bekletmiyor çünkü oyun kaydedilmiyor galiba. Aha kolu. Bekle lan, geliyorum. Bismillah. Kolu çıktı. Bura kol mu su mu ne ki ya buralar? Hayır. Ya. Ya o. Oyun yükleme. Evet arkadaşlar, geldik şu anda buraya. Buradaki kol kırık. Şöyle gidiyoruz. Bunları toplayıp şey yapacağız. Kırmızı kole çiftleştireceğiz. Başka nerede var? Oğlum başka nerede vardı? Tamam, başka nerede var? Başka nerede vardı ya? Şurada bir yerde miydi? Nerede ki ya? Bir başkası. Abi sarı yok ya. Sarı nerede? Allah Allah. Saçmalık abicim, nerede bu sarı? Yok hiçbir yerde. Ya koyacağımız yere ya. Hı, hele şükür. Çok şükür.
Koş. Evet. Kırmızı kolumuz geliyor. Kırmızı kolumuz geliyor. Evet, artık iki kolumuz oldu. Bir dahaki bölümde şurayı açacağız. Buradan gideceğiz. Spoiler vereyim. Neredeyse oyunun yarısı bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.